Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden'ın eski sunucusuna girmeye çalışacağız. Biraz da hastayım arkadaşlar. İlk videomuz buymuş.
How to join our old server in Grow a Garden.
İzleyelim. Arama kısmına bir adamın ismini yazıyor.
First you need search for this user like I did here. Click on the first one profile.
Adamına gidiyor. Adamın profiline gidiyor şu an.
And follow him first for it to work.
Onu follow yapıyor ve
Scroll down and you will see his Roblox group.
aşağı iniyor. Gruba giriyor.
Click on the group.
Grup. Ve aşağıda Grow a Garden'ın eski sunucusu var ve böyle oyuna giriyor.
And join the group. Then join the game below.
Hadi deneyelim.
And there you go, you will load in into your old server. Enjoy it.
Hadi deneyelim arkadaşlar. İlk başta arama kısmına adamın ismini yazacağım. Bir saniye, adamın ismi neydi?
How to
Şimdi buraya adamın ismini yazacağız. Şöyle ben şöyle yazdıktan sonra insanlara giriyorum. Aha, adam çıktı. Adam da şimdi tamam. Şimdi aşağı iniyorum. Ve önce bunu follow yapmamız lazım. Yapalım. Şöyle adamı takip yaptık. Grubuna girmemiz lazım. Ve aha çıktı. Ve oyuna giremiyoruz. Çünkü 25 Robux'lu arkadaşlar. Sizin için Robux vereceğim arkadaşlar bu oyuna. Sizin için vereceğim arkadaşlar. Bastım gitti ve oyunu şu an girebiliyorum. Deneyelim. Bakalım gerçek mi? Bak inşallah kandırılmam ya. Kandırılırsak. Ana, kandırıldık arkadaşlar. Kandırıldık. Sahte çıktı. Sık sahte. Sahte çıktı. Bakın bu bildiğin Grow a Garden değil. Yani yalan çıktı arkadaşlar. 25 Robux da gitti. Of.
Guys, today I will teach you how to join old server.
Evet arkadaşlar, sıradaki videomuz bu.
Here, go to my YouTube channel, click the link in my description.
YouTube channel'ına gidip linke basmamızı istiyor ama ne yazık ki adam linki kaldırmış. Bu videoda geçiyorum.
Tutorial on how to find Adopt Me giveaway servers.
Bu videoda geçiyorum arkadaşlar.
Hey guys.
Candy blossom trees, like these.
Sıradaki video.
Then join my old server that still has candy blossoms in stock. Candy blossom trees, like these.
Göstermedi. Sıradaki video.
This is how to get into old Grow a Garden servers. First, you're going to want to go to my channel and click this.
Yine linkine basın diyor. Girelim. Aa, linki var. Ama arkadaşlar bu linkleri sakın basmayın. Ayıp ayıp şeyler de çıkabilir. O yüzden Bu ne lan? Bir yere attı beni ama. Burada bir şey, aha şu, bir eski sunucu ve iki eski butona basarak ikiyi seçelim. Ne yapalım? Aa, geçersiz çıktı. Diğerini. Bu da geçersiz çıktı. Bu yalan mı yani? Diğerlerine bakayım. Pet Simulator. Stoklar tükendi. Bunları kullanmışlar herhalde. Ne yazık ki bunlar da sahte. Diğer videoya geçelim. Sıradaki video. Adam bir şeye bastı. Oyuna girdi. Bakalım. Bu nasıl yaptığını bilmiyorum. Sıradaki video.
To join my old server, go to my profile and click the bio to join my old server.
Arkadaşlar böyle bir video buldum. Sıradaki. Oha, kendi Blossom Blossom var arkadaşlar. Oo. Hemen deneyelim. Onun kanalının linkine gittim ve burada Old Server var. Secret Mikrat diyor, bize şu lazım. Niye böyle diyor ya? Niye bu açılmıyor? Error veriyor. Ben bunu anlamıyorum. Güvenli değil sitesi veriyor. Bu da yalan çıktı. Diğer videoya geçelim.
Hack server. You could tell when you see all these bots, and I know they're bots because they all have the same exact setup, auto grinding everything.
Sıradaki video arkadaşlar. Bu ne?
And they do this to sell on the black market for Grow a Garden.
Bu video başka bir video.
Shout out to Divinity.
Sıradaki video.
Do not try to join old servers. It's a trap. You probably clicked on this video because you've seen people claiming they found old Grow a Garden servers, ones where the Easter shop, Blood Moon shop, or night events still work.
Aa, bir saniye.
Maybe you're thinking, wait, can I actually still access those? Let me save you some time. No, you can't, and trying could get your account hacked. This video will explain why you shouldn't fall for it, how these scams work, and what's really going on with the so-called old server trick.
Hesabınız hacklenebilir diyor. Bunları denemeyin. Ben deniyorum sizin için.
Alright, here's what's happening. I saw a post showing an old
Sıradaki video. Ama eğer arkadaşlar hiçbir bir şey bulamadıysanız size bir sunucu göstereceğim Roblox'ta. Grow a Garden'ın ta kendisi. Tabii bu birazcık değiştirilmiş bir versiyonu. Bir saniye onu buluyorum. Onu bulamaya çalışıyorum ama yok burada.
Burada niye yok? Neyse arkadaşlar. Bakalım biz şuradan.
I found an
Today, I was hanging around in my garden when I noticed that my screen is dirty, so of course I tried to clean it up, but then I realized it's actually something weird in the game, so I went to take a look and it was a random floating text saying keep out and smile your
Bu ne 360 değil.
Ga goed voorbereid.
Lan. 2 yıldır canlı yayın mı çekiyor? Çüş. 2 yıl canlı yayın mı çekilir be? Bunlar yalan. 2 yıldır açık olamaz. Aha. Arkadaşlar bunlara sakın güvenmeyin çünkü
This is how to get into old Grow a
bunlar sahte oluyor. Nedenini söyleyeyim çünkü Grow a Garden'ın yapımcısı bu eski sunucuları kapatıyor. Shutdown çekiyor. Ve sunucular kapanıyor arkadaşlar ve ama bunlar kesinlikle fake arkadaşlar ama sizin için değil, bakacağım.
Garden servers. First, you're going to want to go to my channel and click this.
Biz bunu bakmıştık ama
Then choose a browser and you will be here.
yine bakalım. Aa.
As you can see, there's also many other games where you can get free items from. But for now, just click Grow a Garden. Now you can press the join bot button to join the old server. So,
Aa, durun bir saniye.
now you can press
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hafif ismi gözüküyor. Durun bir saniye, ben bunun ismini kopyalarsam ve bunu Roblox'a yapıştırırsam o bota bir bakacağım. Bu arada bot oluşturma falan yapıyor. Bunları nasıl yapıyorlarsa Roblox'a bot nasıl oluşuyor? Bazı kişiler Robux hilesi kullanıyor. Durun, yanlış mı yazıyorum ya? Bir durun. Durun, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Bu isim olacak. Aa, çıkmadı.
the join bot button to join the old server.
Bir saniye, ekran bu kadar büyük olduğu için.
So, for now, just click Grow a Garden.
Hayda, ekran, aha. Bakın ismi hafif gözüküyor. Roblox yazacakmışız. Ben de ne yapıyorum ya? Roblox, Allah, ne oluyor lan klavyeye?
Şöyle ismi. Lan bu nasıl bir isim? Böyle bir isim ne? Niye yapmış bu adam?
You can get free items from.
Ben mi yazamıyorum?
But for now, just click Grow a Garden.
Allah Allah. Hadi bassana şuna ha. Bakın ismi hafif gözüküyor ama benim klavyem mi bozuk anlayamadım. Çünkü burada O bir de Roblox var. Ama baksana benimki nasıl yazıyor. Saçmalıyor Roblox. Ben bunu bir uğraşıp geleceğim. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Zaten iyi, çok yorgun oldum. O yüzden yani. Bakın Roblox by bot. Aha bulduk botu ama bot şu anda çevrim içi mi? Bakalım. Yok, oyunda değil arkadaşlar, yalan. Ama ben az önce bir şey gördüm arkadaşlar. Bakın burada bir tane site var. Bu ne sitesi? Çünkü aynı kendi isminde olabilir. Bir saniye. Biraz çünkü ismine benziyor. Bakın belki Roblox'ta bot oluşturmayı falan.
There's been a lot of Roblox. There's been a lot of Roblox. There's been a lot of Roblox bots appearing in different Roblox games. Some just constantly falling off the map, others hacking.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Tüm videolar sahte arkadaşlar. Bakın ben denedim. Tüm videolar sahte çıktı. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.